Herkese merhaba arkadaşlar, ben Göktuğ da arkadaşlar. Ne oldu? Arkadaşlar dümdüz yolda gidiyordum. Benim için bana çok komik geldi. Şöyle geliyordum habere. Şuradan. Şöyle geliyordum. Arkadaşlar bir anda amortisör çıktı. Şöyle. Ben bunu önceden de çıkıyordu. Şöyle göstereyim size. Altı da pişmiş arkadaşlar. Bir tane kapağını topladım. Şurada. Diğer kapağı çıkmadan çıkmış. Ben de nasıl olduysa anlayamadım da. Şöyle göstereyim. Hop. Ah. Abo kanka frenler gitti. Arkadaşlar frenler gitti. Dur. Neyse arkadaşlar yapılışını ya, yapabilirsem yaparım. Şöyle de bir tane parça kaldı. Yapamazsam da bırak. Boş ver. Yapamazsam da bisiklet yapar, Allah Allah. Of. Birisi bisikleti tutacak ama yanımda da birisi yok ki. Oy. Bir tane diğer kapağı nerede ya? Arkadaşlar bu arada telefonu bir yere yasladım. Normalde birisi falan çekmiyor. Oy. Bunun arka kalkması lazım. Bunun için de yanında da böyle şey yok ki. Taksam da ters takıyorum. Arkadaşlar ben artık bilmem. Devamı devamı gelirse gelir. Bilmem. Şöyle kaldı bisiklet. Çok komik durmuyor mu? Şu, aha pedala yasladım. Arkadaşlar şu pedala yasladım. Ben de pedalı değiştirmeyi düşünüyorum ama ya da durur belki. Şöyle. Allah. Kamera düştü.
Bir yandan tamam kamera. Arkadaşlar bu videoyu babama atmazsam babam şey inanmaz. O yüzden bu videoyu babama göstereceğim eve gidince. Neyse şöyle kaldı. İyice bir göstereyim. Arkadaşlar bakın şu şöyle çıktı amortisör. Amortisör yerde. Neyse. Bakacağız. Bilmiyorum ne olacağını ama bakacağız. Arkadaşlar kapatayım mı yoksa yapılışını da izleyeyim mi? Ya da kaç dakika? üç dakika bir şey değil. Şöyle. Teker gel buraya. Teker kameraya doğru gitme. Abi millet normal. Ben ne yapacağım? Ben nasıl yapacağım? Ne yapacağım? Aha diğer kapak da çıktı. Bir de demirler çıkacak. Oo, tam oldu tam. Dur. Terledim. Ta caminin oradan buraya geldim. Burada çıkacağı tuttu. Hop oluyor. Dur. Şunu şöyle bir denk getireyim ama. E, ondan sonrası belki olur. Olur. Oluyor. La dur dur dur. Abi. Ters taktık ters. Ters mi? Yo düz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Hop. Hop. Şurada bir tane taş var. Onu getireyim öyle yaparız arkadaşlar. Amortisör. Belki yeni amortisör alırım. Maşa. Biz buna maşa diyoruz.
Arkadaşlar eğer benim merdivenimden videolarımı görürsünüz. Şu merdiven. Ana o ne la? Ha, köpek yatıyormuş. Şu şu. O yüzden işte bunlar oluyor. Böyle her yerden drop atarsanız olur. Arkadaşlar ben bu videoyu Süleyman Kılınç'a atarım. İki tane şey burada. Arkadaşlar koldan içen şöyle. Şöyle. Sanki bir terslik geldi. Yok. Şunu yapsam var ya. Her şey yapılmış olacak. Hiç eksiğim yok. Amortisöre bak. Gir kanka gir. Evet aynen öyle kanka. Gir. Gir haydi. Oğlum bir daha çıkma da ya. Bak çok uğraşıyorum arkadaşlar. Şu an size kameradan kolay gelebilir ama aldığım nefes bile şeyden alıyorum. Den. Şaka şaka. Tövbe tövbe. Amortisörün de anasını ağlattık. Amortisör de gitti. Şunu tabi. Tamam. Diğer bir amortisör. Tamam da. Diğer amortisör ne durumda işte. Bu amortisör iyi durumda. Bu girme bile girmiyor abi ya. Hop. Bu videoyu ben Süleyman Kılınç'a atacağım. Aradaki farkı görün arkadaşlar. Bakalım nasıl görünüyor. Ha, iyi. Şöyle. Aradaki fark şu. Şöyle şu çizgiye kadar gelmesi lazım. Görüyorsunuz ha bu bak. Bakın. Şu bak. Ha bu çizgiye kadar gelmesi lazım. Şu. Bu geldi, bu tamam, buna lafım yok. Hatta bak kapağı bile çıkmıyor. Bu kapağı direkt çıkıyor. Çünkü ileri gitmedi işte. İkisi aynı hizada değil ki arkadaşlar. Neyse yapmaya devam.
Hı. Nerede lan kapak? Ha, oradaymış. Ayağım şimdi pedala değecek. Değme değil de vuracak. Arkadaşlar benim arkadaşım Kerem. Onun da kanalı var. Buranca'nın da kanalı var. Üçümüzün kanalına abone olup ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Kerem'in kapakları yok şöyle. Kerem kapaklarını çıkardı. Ve içine su doldurdu. Kapakları kayboldu. Arkadaşlar ama Kerem'in amortisör çok iyi çekiyor yani. Neyse böyle gideceğiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nasıl gideceksek gideceğiz. Şöyle göstereyim. Lan. Şöyle aha kamerayı da ayarladım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ha böyle kapak elimde, diğer. Şöyle gideceğim işte. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bir de durun. Frenleri izle, izleteyim. Benim, benim frenlerim daha yeni yaptım. Yapılmış. Şöyle frenleri deneyeceğim. Arka fren iyi durumda. Lan. Bu da iyi. Çok iyi de bana bir terslik geldi. Gidon yamuk. Arkadaşlar gidon yamuk olacak bir şey değil bu. Gidon yamuk. Benim bisikletimin çok sıkıntısı var. Bitmez bir tane sıkıntı. Ama arkadaşlar azıcık da sıkıldım ya. Eve gidip yorgan üstüne alacaksın. Yatacaksın. Yatmak varken neler yapıyoruz? Şöyle. Tamam. Ya. Şöyle gelin geri.
Bak arkadaşlar. Aha oldu. Sadece amortisör ters. Eve gidince yaparım. Amortisörü ters artık. Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle. Arkadaşlar buna bakmayın, bu çünkü küfür. Bir şey yazmışlar. Arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir umarım. Hepinizi çok seviyoruz. Ve görüşürüz.